İşim, yaşayan mekanları şık ve kullanışlı detaylarla güzelleştirmek. Ben bir iç mimarım. Mesleğim benim tutkum. Seyahatlerimdeki gözlemlerim, biriktirdiğim anılarım yepyeni tasarım fikirlerine dönüşüyor. Sizleri özgün ve zamansız tasarımlarla buluşturmak beni mutlu ediyor. Siz de bu keşifte bana katılmak ve ilham almak isterseniz Yaşayan Mekanlar başlıyor. Yaşayan Mekanların yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün bu güzel havada Nişantaşı'nın tarihi apartmanlarından birisine konuk oluyoruz. Modern seyyah ve seyahat danışmanı Özlem Avcıoğlu'nun evini gezeceğiz birlikte. Ben daha önce Özlem'in eşi Mimar Gökhan Avcıoğlu'nun ofisine konuk olmuş ve gezmiştim. Bugün de çiftin evini gezeceğiz birlikte ve Özlem'e dünyadan aldığı topladığı parçaların hikayelerini soracağım. Aynı zamanda Özlem'in kahveyi de çok sevdiğini biliyorum. O yüzden ona çok lezzetli kahveler de aldım. Hadi gelin içeri geçelim ve sohbetimize başlayalım. Özlemciğim selam, nasılsın?
Merhaba. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim. Şöyle sana kahveler getirdim.
Ah, teşekkürler. Buyurun.
Tabii geçelim. Özlemciğim, öncelikle bugün güzel evinin kapılarını bize açtığın için çok teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Rica ederim.
Aslında seni pek çoğumuz tanıyoruz. Çok güzel seyahatler ediyorsun. Lüks seyahat danışmanlığı yapıyorsun.
Doğru.
Ama biraz kendini anlatsana bize.
İstanbul'da doğdum. Ee, Alman Lisesi'ni bitirdim. Arkasından çok enteresan bir şekilde mühendislik okudum. Hiç bana uymayan bir meslek. Ondan sonra da bir on beş sene profesyonel olarak e, reklamcılık yaptım.
iki binlerin başında biz New York'a taşındık. New York'a taşındığımda tamamen bu reklamcılığı falan her şeyi bırakarak hem Gökhan Avcıoğlu Mimari Ofis'te ortak oldum. Hem de çok çeşitli yerli ve yabancı dergiler ve gazeteler için yazılar yazmaya başladım. Bu arada fotoğrafa da merak sardım. N Y U'da fotoğraf okudum. Türkiye'ye döndükten sonra iki bin yedi yıllarında hemen bir travel modus nokta com diye bir sistem var biliyorsun.
Hı hı, evet.
Onu kurdum. Haaz'ın önce ortağı sonra tamamen sahibi oldum. Bir on beş sene kadar falan Haaz'ı yürüttüm. E orada da e, Instagram vesaire derken böyle her şey e, başka bir tarafa evrildi. Sosyal medya. Bir tane de kitap yazdım biliyorsun.
Evet, en son kitabın çıktı, onu ayrıca konuşacağım.
Aynen, aynen. Ve böylece devam ediyor.
Ee, ve artık
Seyahatler, yazılar, gezmeler, davetler, her şey devam ediyor.
yine dergilerde de yazıyorsun ama artık senin seyahatlerini Instagram hesabından severek takip ediyoruz.
Tabii, tabii. Doğru. Dergiler biraz gecikiyor hatta.
Özlemciğim, sen bu kadar tasarımın içinde biri olarak seyahatler de ediyorsun ve tabii bir de eşin Mimar Gökhan Avcıoğlu. Ee, çok aslında böyle tasarım gözü gelişmiş bir isim.
E, Haaz'ın da sahibiydim biliyorsun senelerce.
Ha, evet. Dolayısıyla ben tüm bu birikimin bu evin hikayesine nasıl yansıdığını çok merak ediyorum.
Peki.
Bu eve ne zaman taşındınız? Bu ev kaç oda, kaç salon?
Tamam.
Bize biraz anlatırsan sevinirim.
Tamam. Tabii, tabii, tabii. Şimdi şöyle, e, burayı iki bin yedide aslında en alttaki kat olarak tuttu Gökhan. Bu apartmanı tutmasının sebebi burası Vedat Tek'in apartmanı. İlk Türk mimarlardan biri.
Evet, çok önemli birisi.
Kendisi Beaux-Arts'ta okuduğu için de e, evin içinde e, oradan görülen bazı detaylar vardır. Evin dışında da içinde de mesela bu şömine falan hepsi orijinal.
Hı hı.
Sonra biz alt kata sığmamaya başladık. Burada da Sahir Erozan oturuyordu. Ve o da evi e, gene arkadaşımız olan e, Mustafa Toner'e yeniletmiş.
Hı hı.
Sahir çıkmaya e, e, talip olunca, yani ben çıkıyorum deyince biz hop buraya geçtik. E, çok da tabii iyi oldu çünkü New York'ta sonunda biz iki odalı bir evde oturuyorduk ve New York'taki eşyalarımız çok azdı. Bazı eşyaları da Sahir bize bıraktı. E, aslında üç zamanlı bir ev diyelim. Vedat Tek, e, Mustafa Toner, arkasından Gökhan Avcıoğlu, Özlem Avcıoğlu geliyor.
Hı hı.
Biz pek bir şey yapmadık buraya. Tek yaptığımız bazı eşyalar, küçük dokunuşlar ve tabii ki kitaplar, resimlerimiz, fotoğraflar, sanat adına biriktirdiğimiz şeyler. Benim burada gördüğün gibi bir yüz kırk tane ayılık bir e, koleksiyonum var. Burada oyuncak koleksiyonları falan. Çünkü ben eve Ev bir mobilya mağazası değil bence. Ev yası, e, yaşayanın kendisini yansıtacağı bir yer olduğu için bu da neden, neler olur? Objelerle, kitaplarla ve tabii ki üç tane kedimizle.
Hı hı, hı hı.
Şimdi kedi olduğu için evde bazı şeyler de oluyor, değişemiyor işte devamlı bir tırmalama vesaire gibi. Demin koltuğun halini gördün.
Evet, evet. Ama tabii mobilyalar da çok hoş mobilyalar.
Ya mobilya,
Mesela arkandaki kütüphane, yemek masanız, sandalyeler bunlar e, nasıl toplandı?
ya bunları, e, bunlar uzak doğudan gelme. E, hatta e, Bali'den gelme zannedersem. Yemek masamız da öyle. Yemek sandalyeleri benim Haas'dan Driade ve Macis.
Hı hı.
E, işte e, bazı objeler bunlar e, gene e, bizim e, mozaikten aldığımız e, mallar.
Hı hı, hı hı.
He, hepsini bir arada karıştırdık. Yani mesela lambalar Ingo Maurer'dir.
Evet, çok ikonik aydınlatmalar.
Ama burada bir e, antika bir lamba var. Orada da bir Ingo Maurer var gibi. E, hepsi karışık.
Ee, ben bir de
Ha, bir de Druk Design. Mesela bu sandalye Druk Design. O iki tanesi de Druk Design. Druk Design artık yok ama ben Haas'a satıyordum Druk Design ve çok seviyordum.
Hı hı, hı hı.
O yüzden de onları da kattık. Biraz karışık yani, böyle eklektik, e, aklımıza ne gelirse yerdeki e, şeyler bir Los Angeles gezimizden alınma e, postlar gibi.
Süper. Ee, bir de tabii gezdiğin yerlerden pek çok obje de topluyorsun.
Aa tabii tabii onları onlarla ben baya baya doldurdum.
Ee, evet, koleksiyonlarını sana
Yani hem Çin'den e, sanat eserleri var küçük, hem de işte gittiğim dünyanın neresine gidersem gideyim e, aldığım bir sürü obje var. Ama onları da böyle bir sıraya göre koymuyorum. Bugün böyle duruyorlar, yarın başka türlü duruyorlar gibi.
yeni şeyler geldikçe aslında yerlerini değiştiriyorsun.
Aynen itil, böyle itilip yer e, açılıyor onlara.
Bu arada Özlem bir şey söyleyeceğim. Şimdi kahveden bir yudum alınca o kadar hoşuma gitti ki kahvenin günlük hayatındaki yeri nedir senle? Bugün bu arada gelirken sana Nespresso'nun Master Origin serisinden kahveler getirdim.
Evet, sağ olasınız.
Özelliği de her biri kendi ülkesinde yetiştirilen kahvelerden üretiliyor. Sen bize hangisini hazırladın?
Ben e, Hindistan'dan geleni hazırladım.
India.
Birazcık India, e, birazcık böyle baharatlı bir tadı var.
Evet, harika bir tadı var.
Niye? Çünkü ben Hindistan'ı çok seviyorum. yirmi kere falan gittim Hindistan'a. Yani hastalık gibiydi bir ara. E, pandemiden sonra e, bir ara verdim ama yeniden başlayacak herhalde. Hatta hatta öyle ki bu ölü yakılan Varanasi diye bir şehri vardır Ganj'ın kıyısında.
Hı hı.
Oraya tek başıma gitmiştim. Yani yalvardılar millet bana, aman ne olursun gitme falan diye. Hindistan'ı o kadar seviyorum ki yani nasıl olsa başıma bir şey gelmez diye düşünüyorum.
Ben de çok ön yargılıyım ve bir türlü gitmedim yani.
Yani çok titizsen zor. Ama şöyle Gündüz evet her tarafa girebiliyorsunuz. Yani titizsen eğer zor olan yerlere. Ama gece çok güzel otellerde konaklanabiliyor.
Hı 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 hı.
Nefis yemekler var.
Süper. Merak ediyorum. Belki bir gün senin peşine takılıp seninle e, gezeriz. Çünkü çok güzel ufak arkadaş ekipleriyle güzel seyahatler yapıyorsun.
İnşallah. Tabii tabii tabii. Ben genelde arkadaşlarımla gidiyorum zaten. Eğlenceli olan arkadaşlarımla.
Evet, evet. Ve biz de severek takip ediyoruz senin bu paylaşımlarını. E, duvarlardaki sanat eserleri nerelerden? Bayağı bir sanat eseriniz var evin içinde aslında.
Şu fotoğraf bana ait. Bana ait tek şey diyebilirim herhalde. Ya o iki bin dokuz yılında falan Fenice Operası'nda çekmiştim. Venedik'teki. Alttakiler e, e, gene bir Çin seyahatimizden. Çinli e, çağdaş sanatçılara çok ilgim var. Şu ikisi de öyle. Karışık böyle, evet.
Karışık. Ben aslında eve girdiğimiz zaman e, antre kısmında bu apartmanın resmini gördüğümüz bir eser var.
Aa, o, o, o Gail Haliburn diye çok iyi bir New Yorklu fotoğrafçı.
Hı hı.
Ee, Karşı Pencere diye bir seri çekmek üzere İstanbul'a gelmişti. İstanbul yetmiş dört tarafından. altı yedi kişi çekmişti galiba. Bir tanesi de annemle ben. Evet.
O penceredekiler siz misiniz o zaman?
Evet evet biziz.
Aa, çok güzel.
Tam karşı apartmandan çekti.
Çok güzel. Eserin içinde kendiniz varsınız yani.
Tabii aynen.
Çok hoş bir detay. Bayıldım. Evin biraz genel planından bahsedelim. İçeri girdiğimizde yarı açık bir salon var aslında.
Tabii.
Yani oturma kısmıyla yemek odası ve burası birbirine...
Yani şöyle, şöyle bu salon oldukça büyük. Aslında o taraf bir ayrı oda.
Hı hı.
Ama biz onu da içine kattık. Daha da büyüsün diye.
Hı hı.
Yemek masamız işte on kişiye yakın. Bazen e, yemek e, davetleri veriyorum.
Senin mutfakla aran nasıl?
Mutfakla aram eskiden çok iyiydi. Yani Türkiye'de daha Japon lokantaları gelmeden sushi'yi ilk yapan insanlardan bir, biri diyebilirim kendim için. Ama galiba New York'ta yaşadığımız senelerde çok fazla yemek pişirdiğim için bunlara mantılar, dolmaları falan da ekleyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'ye döndükten sonra pek mutfağa girmek istemiyorum. Girersem iyi yemek yaparım ama.
Süper.
E, mutfakta e, çok o kadar vaktim geçmiyor kahve hazırlamak haricinde.
Ama bayağı endüstriyel de bir mutfağınız var bu arada. Şimdi hani evin diğer tarafındaki odaları da biraz anlatmanı isteyeceğim.
Evet, tabii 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 tabii. Tabii tabii. Evet, endüstriyel. İşte Miele'den daha çok bizim mutfak. E, fırınımız da endüstriyeldir. Evin en büyük özelliği tavanlarının yüksek olması. Çünkü dört metreye yakın bir tavan var. Benim için de her zaman metrekareden çok volüm önemli olmuştur. Çünkü volümdür o şeyi gösteren, o e, güzelliği e, veren bence mekanlara.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de evden o kadar memnunuz ki bir çıkamama durumumuz var ama çok fazla eşya, yani İki odalı bir evden buraya geldik ama maşallah yirmi beş odalı da olsa ben oraya kadar dolduracak kadar eşya üretebiliyorum.
Hı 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 hı.
Ben ve Gökhan.
Tabii sen bir de kitap biriktirmeyi de çok seviyorsun.
Tabii tabii en önemli şey de bu kitaplar.
Evet.
Ee, yani bunu burada bayağı bir dünyanın her yerinden topladığım bir e, yemek kitapları koleksiyonum var. Oldukça da fazla.
Hangi koleksiyonların var? Şimdi oyuncak ayılardan bahsettik.
Oyuncak ayılar, evet, yüz kırk tane teddy bear.
Evet, kitap koleksiyonu var.
Yemek kitapları koleksiyonum var. Tim Burton oyuncaklarını biriktiriyorum. Daha birçok Ortodoks e, tespihi koleksiyonum var. Sake bardakları koleksiyonum var. Tokyo'da, Japonya her gittikçe aldığım. Son olarak böyle Japonya'dan gelen e, kılıç, eskiden ben kendo yapardım. Onun için kılıç biriktiriyordum. Neyse artık onda <laughs> bir üç dörtte kaldık yani.
Şimdi ben senin çalışma odanda çok vakit geçirdiğini e, düşünüyorum.
Evet.
E, ça- nasıl vakit geçiriyorsun?
Ya şöyle, çalışma odam küçük.
Neler yapıyorsun o odada?
Küçük çünkü benim konsantre olduğum bir oda. Büyük yerde galiba biraz dağılıyorum ben. Onun için ne kadar ufak olursa o kadar iyi konsantre olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani günün çoğu zamanı zaten o odada geçiyor benim için.
Bütün kitap projesini de orada hayata geçirdin.
E aynen.
E, bir de Travel Modus'la ilgili de sanırım yeni planlarım var.
Aynen, Travel Modus'u da e, yeniden canlandırmak üzereyiz. Yeni bir platforma taşıyoruz. Çok daha e, basit olacak. İnsanların çok daha hızlı hareket edebileceği bir şekle dönüştürmeye çalışıyoruz. Herhalde Mayıs gibi falan yeniden e, canlandıracağız.
Tabii Gökhan da sen de çok sık seyahat ettiğiniz için aslında evde biraz az vakit geçirdiğinizi tahmin ediyorum.
Çok. Aynen, aynen. Hatta nöbetleşe bazen. Mesela Gökhan pazartesi Cannes'a gidiyor, perşembe gelecek, ben perşembe gidiyorum falan gibi.
Evet, yoğun bir temponuz var.
Aynen.
Peki şimdi o zaman seyahatler demişken ben sana biraz kitabınla ilgili sorular soracağım.
Tabii.
Çok yakın zamanda geziyorum, öyleyse varım diye bir kitap e, çıkardın.
Bu aslında bir serinin, üçlü bir serinin ilk kitabı.
Devamı gelecek.
Devamı gelecek. İkincisi yazıldı, bitti.
Süper, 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 harika. Bu fikir nasıl ortaya çıktı? İçine hangi ülkeleri, hangi seyahatlerini koydun? Bize biraz süreci anlatır mısın?
Ee, şimdi birincisi bu bir guide değil. Bu biraz otobiyografik, biraz da nasıl seyahat edilir, nasıl yaşanırı anlatan bir kitap.
Hı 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 hı.
Gidince nasıl bir otelde kalınır? İlk bir şehre gidildiğinde neye bakarım? Mimarinin e, benim e, seyahatlerimdeki etkisi, e, nasıl arkadaş gruplarıyla seyahat edilir ya da kendi başına niye seyahat edilir gibi böyle bazı başlıklar var.
Hı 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 hı. Biraz aslında kişisel kişisel felsefeni ve gustonu seyahat üzerine onu anlattığım bir kitap diyebilir miyiz?
Aynen, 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 aynen tabii, tabii, tabii.
Daha deneyimlerine odaklı.
Bu aralarda benim hayatıma yön veren dört tane şehirden de bahsettim. Bir tanesi İstanbul tabii ki. Bir tanesi New York, uzun süreler yaşadığımız. Bir tanesi bir sene yaşadığımız fakat çok sık gittiğim ve çok sevdiğim Paris. Bir diğeri de güneydeki Bodrum.
Evet, süper süper. Meraklısı varsa buradan da e, önermiş ve söylemiş olalım.
Çok teşekkürler.
Ben şimdi şunu merak ediyorum. Evin içinde çok fazla obje var. Masklar, heykeller.
Evet.
Bunların hikayelerinde böyle taşırken zorlandığın, yani ben bunu nasıl tuttum da buraya getirdim dediğin anıların var mı bize anlatacağın?
Ben bile onu... Tabii ki, tabii ki olmaz olur mu? Bir kere e, Pekin Havaalanı'nda iki yüz elli kiloyla çevrildiğimizi hatırlıyorum. Yani artık fazla iki kişiydik. Fazla bagaj ödemenin ötesinde iki yüz elli kilo ne demek? Şu gördüğüm masklar ise e, Bali'den almıştık. Ve Bali'den onları elimde taşırken e, gidişte çok yorulduğumuz için Singapur'da bir gece konakladık. Ben maskları Singapur'da otelde unutmuşum.
Gerçekten.
Sonra nasıl e, FedEx'lerle falan geri gönderttim sana anlatamam.
<laughs>
Yani bayağı bir çekmiştim. Ya olmayacak işler taşıdım. Yani orada bir büyük, ben mesela ejderhayım e, Çin şeyinde.
Hı hı.
O zaman orada kocaman bir ejderha var mesela, anlatabiliyor muyum?
Ve sanırım porselen, seramik değil mi o ejderhada?
Getiriyorduk yani.
Taşıması kolay şeyler değil, kırılacak parçalar.
Seramik. Hiç değil, hiç değil, hiç değil. Hepsi mesela şu e, şey öndeki kızılderili şeylerini tamamen Utah'tan falan taşıdım. Yani hiçbiri kolay değil.
Ama çok güzellermiş bu arada. Biraz önce onlara baktım.
Aynen, aynen.
Gerçekten çok hoşlar. O zaman biraz seninle buradan kalkıp evi beraber gezmeye başlayalım mı?
Tamam, tabii ki, tabii ki.
Özlemciğim, geldik evin yemek masasının olduğu alana. Ee, burada da sana sorularım olacak.
Evet.
Çünkü çok güzel objeler görüyorum.
Tabii ki.
Öncelikle böyle iki tane sanat eseri gibi bir sandalye gördüm.
Evet. Onlar Druk Design, Marcel Wanders imzalı iki tane.
Çok güzeller.
Gerçekten de sanat eserleri çünkü E, numaralıdır.
Polikarbon gibi malzemesi sanki.
Aynen, aynen, aynen.
Çekimden önce şöyle bir baktım. Hakikaten çok şıklar. Yine bir diğer sanat eserimiz Ingo Maurer.
Ingo Maurer'in lambası.
Evet, otururken de
Evet, her gelene de böyle bir şeyler e, karalatıp asıyoruz biz.
asıyorsun. Evet, baktım üzerinde senin de notların, yazıların var.
Hatıra olsun diye. Aynen.
Çok hoş böyle bir anı şeyi köşesi gibi olmuş burası.
Öyle.
Sonra ben şimdi bu tarafa baktığım zaman bu iki alanın arasında bir boşluk görüyorum. Bu boşluğu siz mi açtınız?
Bunu biz açtık. Aslında orası ayrı bir odaydı. Oturma odası gibiydi.
Hı hı.
Bunu biz açtık ki birazcık daha ferah olsun diye, daha büyüsün diye salon.
Ferahlasın. Çok da güzel olmuş. Tam onun önünde de böyle metalik renkte bir konsol görüyorum.
Konsol e, derin dizayn tasarımı.
Derin dizayn.
Evet.
Gerçekten çok şık bir konsol. Üzerinde de senin yine yurt dışından topladığın bir sürü şey var.
Oo, bir sürü şey. Evet, aynen.
Şöyle bir iki figür gördüm ama onlar Çin mi, Kore mi?
Çin. Çin'den, Çin'den almıştık.
Çin'den mi aldın onları?
Evet, Mao heykelleri Çin'den almıştık.
Evet.
Pekin'den almıştık.
Genelde uzak doğu değil mi buradaki objeler?
Yani Uzak Doğu da var, Hindistan da var. Aslında burada oyuncaklar da var. O oyuncaklar e, Londra'dan alındı mesela. Karışık karışık.
Bir de hemen şöyle önümdeki masklar yine sormak istiyorum.
Onları Güney Afrika'dan aldık.
Güney Afrika'dan.
Evet, Cape Town'dan aldığımız şeyler onlar.
Yine kolay taşınmamış gibi hissediyorum.
Tabii ki gene kolay. Tabii tabii gene böyle bavullar bavullar dolusu gelindi.
<laughs> Süper.
Bu da benim. Ee, bunu ben bu fotoğrafı e, şeyde çekmiştim. Mumbai'de çekmiştim.
Yine Hindistan'da.
Mumbai'de çamaşırhane vardır. Hindistan'da böyle açık bir çamaşırhane. Onu orada çekmiştim ama yirmi yıl oluyor herhalde. Şimdi birazcık daha orası daha e, ticari oldu.
Hı hı hı.
Bu, böyle değil eskisi gibi.
Ama çok güzel bir fotoğraf karesi. Ellerine sağlık.
Sağ ol canım.
Gerçekten çok şıklar. O zaman biraz böyle koridoru devam edip hem çalışma odana bakalım.
Tabii ki. Tabii.
Özlemciğim, bu koleksiyonların hikayesi nedir sormadan edemeyeceğim.
Ee, şimdi bunlar Tim Burton oyuncakları. Ben Tim Burton hayranıyımdır. Filmlerine, kitaplarına ve tabii ki oyuncaklarına. Star Wars hayranlığım burada da, evet.
Ben de büyük fanıyım Star Wars'un.
Ee, bunlar Kore'den aldığım çok çeşitli oyuncaklar. Yunanistan'dan aldığım e, şeyler, tesbihler, Ortodoks tesbihleri.
Bu tarafta
Burada Tokyo'dan aldığım, Japonya'dan aldığım e, sake bardakları. Gene Venedik'ten aldığım e, maskeler.
maskeler,
E, gibi gibi burası böyle e, dolu.
kristal bardaklar.
Kristal bardak. Onları da Fransa'dan, e, Paris'te bir e, şeyim var benim, e, antikacım var.
Hı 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 hı.
Antikacıdan alıyorum genelde. Bunlar da Tort Bonge'nin aydınlatmaları. Güney Amerika'da kadınlar tarafından yapılıyor.
Çok güzeller gerçekten.
Öbürü de öyle. E,
Özlemciğim, bugün bu güzel yaşayan evinin kapılarını bizlere açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum.
Sağ ol, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet, iyi ki geldik ve senin bu seyahatlerinle biriktirdiğin güzel objelerin hikayelerine tanık olduk.
Sağ ol, çok mersi.
Sizler de iyi ki izlediniz. Yaşayan Mekanların yeni bölümlerinde görüşmek üzere.